Merhaba arkadaşlar. İğne Oyası Herşeyim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni, değişik, çok şık, çok gösterişli bir oyayla geldim. Oyamız çok güzel. Yazmamıza da o kadar güzel uydu ki. Yazmamız da bu şekilde. Cıvıl cıvıl. Oyamız böyle. İçindeki bütün renklerden yaptım. Şimdi yazmamızın yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar, gülümüzün altını oluşturacağız önce. Bunun için gül arasına 7 tane zürafa yapacağım. 2 dolayarak başlıyorum. Evet. Evet. 8.'yi biraz büyük yapıyorum ve çiçeğimi oraya oluşturacağım. Bunun içerisine 1, 2, büyük yaptığım zürafamın içerisine 2, 3, evet, tam 6 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Bu çiçeğimin tabanını oluşturacak. 4, 5 ve 6.'yı yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet.
Evet. Aşağıya iniyorum ve gül arasında söylediğim gibi 8 tane zürafa yapıyorum. 8.'nin içini biraz büyük yapıyorum zürafamı. 8. zürafamı ve onun içerisine çiçeğimi oluşturuyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi çiçeğimin yapım aşamasına hep birlikte geçelim. Evet arkadaşlar. Çiçeğim bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi çiçeğimin yapım aşamasına geçelim sizlerle birlikte. Evet, çiçeğimizi yapalım arkadaşlar. Bu şekilde. Üçüncü pırpırımızın içerisindeki dolayarak giriyorum. Sıkıştırıyorum. Dördüncü pırpırın içerisine hemen bir köprü oluşturuyorum. İçine giriyorum. Evet. Arkadaşlar bu tarafa geliyorum. Ve buraya bir pırpır oluşturacağım. Bir pırpır yapıyorum. Ve köprümüzün içine 4 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, zürafalarınızı 2 dolarsanız çok güzel olur, belirgin olur. 3 ve 4. Tekrar pırpırımın yanındaki zürafamın içine giriyorum arkadaşlar. Ve oraya yeniden pırpır yapıyorum. Evet. Tekrardan zürafamı bir eksilterek 3 zürafa yapıyorum tekrardan. Şimdi tekrar pırpırımızın yanındaki zürafama giriyorum. Ve buraya bir tane daha pırpır yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
2 zürafa yapıyorum. Zürafalarımı eksilteyim. Görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane zürafam kaldı. Ve bu zürafamın hemen bir pırpırını yaptım. Ve içerisine bir tane kalan zürafamın içerisine 3 tane pırpır yapıyorum. Evet, 1, 2 ve 3. Evet, 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bütün zürafalara birer birer pırpır yaparak aşağıya iniyorum. Hemen bir aşağıya pırpır yapıyorum. Evet. Tekrar aşağıya pırpır yapıyorum. İniyoruz artık arkadaşlar. İşlemimizi sonlandırmaya doğru gidiyoruz. Evet, bir aşağıya yeniden pırpırımı yapıyorum. Evet. Ve en son yere bir tane daha pırpır yapıp işlemimi sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, çiçeğim bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, çiçeğimin yapımını gösterdim. Evet, siz de oyamı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.